Ve üçüncü telefon sahneye geldi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki organizasyonlarda görüşmek üzere.
Cepte yoktu hiç gene ey, düştüm diplere, altından da yerli sene.
Arkadaşlar herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız yine kötüyüm arkadaşlar. Hatırlarsınız birkaç gün öncesinde Uzi'nin konser olayını ele almıştık. Bayağı utanmıştık. Görüntüleri gördük. Video izlemişsinizdir zaten. Bu sefer Motive'ye bakacağız. Bak Motive.
Bok gibi lande puta giysiniz ne olur kıçınıza Louis V oldu kıvamın sufle siktir lambaya üfle puf.
Şimdi bir rapçinin kitlesi neyse izleyicisi de öyle olur lafı yine yanıltıyor bizleri. Alakası yok yani, bu cümle tamamen öyle söylenti. Motive'nin kitlesinde de problem yok. Yani yine Motive'nin başına geldi. Yine aynı olay. Şimdi hızlı bir şekilde Motive'nin açıklamasına bakalım. Bir kendi ağzından bir dinleyelim kendisini. Sonrasında konser olayına bir bakalım. Ben harbiden merak ediyorum yani o anda Motive yani çok sabırlı birisi. Yine iyi yaklaşmaya, alttan almaya çalışıyor ama bu sefer yani ne olmuş olabilir? O anki tepkisini ben bir dinleyici olarak şahsen merak ediyorum. Ya bu durum biraz şaşırttı beni çünkü bundan zaten birkaç gün öncesinde Motive yine benzer bir olay yaşamıştı. Hatta videosunda denk gelmişsinizdir. Bir hızlı bakalım.
Açılırsa hepiniz
Şimdi bak Motive burada şovunu yapıyor.
Bunu vodkayla cilalarım, yok bunun daha iyisi. Kanka bana dokunmaya devam etmeyin lütfen, tamam mı? Hepinizle etkileşime geçmeye çalışıyorum ama bak göbeğime vuruyorsun, bacaklarıma vuruyorsun, her yerime
Ya göbeğinden ne istiyorsun be adam? Ya göbeğini bırak ya. Bırak, midesi yiyor adam. Karnından ne istedin be kardeşim? Haddini bil.
vurdum. Her seferinde sana baktım ve sana böyle yaptım. Devam ettim şarkı söylemeye ama bir dakika beni dinle kardeşim, bekle bir dakika beni dinle. Tamam bir dakika, bir dakika beni dinle, sakin ol. Bak kardeşim çok iyi, dövmeleriniz de çok güzel ama bunu yapmayın. Seviyorum sizi, tamam söyleyeceğiz beraber söyleyeceğiz. Tamam lütfen bize vurma. Böyle mi anlatayım sana? Vurma bize bile.
Mal amına koyayım. Alacaksın peçeteyi kafasına vuracaksın ya.
Söyleyeceğiz tamam. Sakinleş yeter ki, tamam mı? Nabzımı yükseltme beni, bana dokunma.
Ya Motive burada sakinleş. Hani Elanur'a bir respect atıyor. Sakinleş kankalarla sakinleş. Bir hani bir respect yapıyor. Müzikle karşılık vermeye çalışıyor halen sakinleş diyerekten ama anlamıyor. Bu birkaç gün önceki olaydı. Bundan birkaç gün sonra Uzi olayı oldu. Bir konser oluyor ve insanlar akıllanmadan yine şimdi bir videoya bakalım da bir açıklamasına bakabiliriz. Motive ne demiş?
Millet selamlar. Biliyorsunuz ki bu akşam Bolu'da 6.45'te sahnedeydik. Yaklaşık 1-1,5 saat önce sahneye çıktık. Ve normalde insanların bize, izleyicilerin oradan
Ya bir dakika, benim moralim bozuldu arkadaşlar. Ben sanırım videonun başına like atın falan demedim. Unuttunuz mu diye bir düşündüm. Abonem yine 100.000 olmayacak ama neyse.
yaptığı müdahalelere, fırlattığı şeylere nasıl tepkiler verdiğimizi hepiniz biliyorsunuz. Instagram'dan videolarını görüyorsunuz. Yeri geliyor, paylaşıyor insanlar. Ama bugünkü enerji pek öyle değildi. Bugün izleyici sanki özellikle bunu yapmak için, telefon fırlatmak için orada gibiydi. Ve biz ikinci şarkıdayken Artık 3. 4. telefon fırlatılmıştı çoktan. Ben de her zaman verdiğim o saygılı tepkilerimden birini veremedim veya tatlı karşılayamadım. Bilmiyorum artık, o anki ruh halim öyle
Kanka şimdi bunun başlama sebebi de bilmiyorum. Bir rapçiye bok atmak gibi olmasın, o yüzden ismini vermeyeceğim. Böyle genelde telefonları rapçiler alırlardı, böyle videolar çekerlerdi. Ya insanlar da genellikle yaşı küçük insanlar özeniyorlar. Hani benim de bir anı olsun, benim telefonuma da video çeksin falan filan. Hani maksat sosyal medyaya ben paylaşayım, artistik olsun hesabı. Bunu daha önce rapçiler yaptığı için haliyle diğer konserlerde de diğer rapçilere de aynı muamele yapılıyor. Bak o zamanlarda eğer o rapçiler kameralarını alıp telefonlarını alıp kendilerine video çekmeselerdi bu olay olmayacaktı, anladın mı? Tam o X rapçilerinden falan başladı. Daha sonra da olay böyle yayıldı yayıldı yayıldı. Her konserde oluyor zaten.
değildi. Ve sahneden indim. Bence de en doğrusunu yaptım. Bu sizin yaptığınız bir saygısızlık. Mekanla da hiçbir ilgisi yoktu. Tamamen size bağlıydı. Ve ondan sonra hemen indikten sonra çıkan kavgalar, bıçaklı kavgalar falan filan. Yani bunların hepsi
Oğlum halen o olay var mı lan? Harbiden ciddi mi bu? Ben sadece telefon zannediyordum da.
tamamen saçmalık. Bizden sonra ortalık daha da karıştı. Biz indikten sonra tamamen orada mekanın da artık lekeledi orada bunu yapan insanlar. Çünkü onların da hiçbir suçu yok. Aynı zamanda belki son parasıyla hiç parası olmayan insanlar ve bizi dinleyen insanlar orada bizi dinlemeye, izlemeye geldiler. Onların da haklarını yemiş oldunuz. Böyle bir gece geçirdik. Mağdurlardan tekrardan özür dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha güzel bir Bolu konserinde.
Kankalar şimdi bir de olay Bolu'da oluyor, anladım yani. Bolu'ya yani çok konser olmaz. Rap konserleri çok nadir olur. Çünkü Bolu'da çok az nüfuslu, az etkinliklerin olduğu bir yer. Yani o tarz şehirlerden bahsediyoruz. Ulan 40 yılın başında böyle bir etkinlik oluyor. Senede bir kere belki. Motive'nin dediği gibi ulan belki adam parası yok. Son parasıyla gitmiş konsere. Belki o gün çok önemli işi vardı. Sırf konser için ertelemiş. İnsanlar sırf bu konser için zamanından, kendi cüzdanından yatırım yapıyorlar. Ve bir tane önündeki iki salak, iki tane kız ya da erkek yüzünden konserde iptal oluyor. Haklı bir şekilde konseri terk ediyor. Bakalım.
Keşke bir bana saklayabilsem. Yaralarım yeni, dostuma güvenip istiyorum onun üzerine sarabilsem. Yes, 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 yes kanka. Arkadaşlar ayaklarınıza sağlık. Daha 3. şarkıdayım ve 3. telefon sahneye geldi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki organizasyonlarda görüşmek üzere. Bay bay.
Aa. Moruk yani bir sonraki hareketini asla belli etme.
Arkadaşlar ayaklarınıza sağlık. Daha 3. şarkıdayım ve 3. telefon sahneye geldi.
Daha yakın görüntüleri yok mu ya?
L'amour, mon beau soldat.
Siktir git.
Geç kanka. Arkadaşlar ayaklarınıza sağlık.
Yok ben araştırdım baktım da başka görüntü bulamadım arkadaşlar. Yani bu olay her konserde devam edecek. Ben bazı yorumlarda gördüm hani niye sahneyi terk etti? Bence devam edebilirdi. O kadar insan para vermiş falan filan. Yani bu tamamen psikolojik arkadaşlar. Yani her zaman rapçi sahneye mutlu çıkacak diye bir durum da yok. O an morali iyi olmayabilir. Hani bu tabii birçok insan stresli olabilir. Bunun üzerine ya tamamen sanatçıya kalmış bir şey. Yani yaşanan olayları zaten biliyoruz. Bir de konseri bıraktıktan sonra olayların olması mekan için de kötü. Benim aklıma şöyle bir çözüm geldi arkadaşlar. Bundan sonra bence şöyle bir kural uygulansın ya da böyle bir ceza olsun, tamam mı? Ceza derken rapçi olandan bahsetmiyorum. Kardeşim bundan sonra bir konserde olay çıktığı zaman kim böyle kavga çıkarmaya çalışıyorsa, kim böyle erkek olduğunu belli etmeye çalışıyorsa ya da sahneye bir şey mi atıyor ya da kendisini sahneye mi atıyor? Abi onu direkt ne yapın biliyor musunuz? Vurmayın. Şiddetle çözüm olmaz. Oradaki güvenlikler de bunu yapmasınlar. Abi gitsinler bunlara 10.000 TL para cezası versinler. 10.000 TL. Bak niye biliyor musun? O 10.000 TL bulamazlar. Çünkü salaklar. Yani bunu yapacak insanda beyin yoktur. O beyne sahip insanın da ben 10.000 TL bulacağını zannetmiyorum. Yani annesinden 10.000 TL bile isteyemez. Cümle kuramaz. Ya da 10.000 TL'yi der ki ülke çok güzel, telefonum var, takip ediyorsun, olayları görüyorsun. Böyle olaylar oluyor. Yani bunu sen görmen lazım. Başkalarından görüp demen lazım ki oğlum bu yanlış. Hani ben bunu zaten yapmamalıyım demen lazım. İnsanlardaki bir özgüveni anlamıyorum ya. Boş bir özgüven var oğlum sende. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Neyine güveniyorsun? Lan rapçiden utan lan bari. Hani yanındaki insanları tamam onları düşünmüyorsun. Lan rapçiden utanmıyor musun sen? Adam yok diyor lan sana. Salak. Siz var ya dur ben size ne yapacağımı biliyorum. Size bir şey yapayım ben. Madem akıllanmıyorsunuz, para da cezası da gelmez. Alın lan size.
Etraf toz, düşmanıma vermem koz.
Dinle lan. Dinle, dinleyeceksin lan. Kapatma lan videoyu.
Babası poz, dağıttık etraf toz.
Ha hoşuna gidiyor mu? İyi misin?
Dağlara poster ben.
Var ya onları bunun konserine götüreceksin. O TikTokçuları seversin. Onlar. Götürün abi. Götür lan şunu konserine. Lan videom 8 dakika olmamış ya sizin yüzünüzden. Haber anlatamıyorum lan sizlere. Çağanşer yaşlılarıyla rap yaptı. Tamam.
En güzel şey. Evet. En güzel şey.
Kimine göre gezip tozup eğlenmek, kimine okumak, kimine aşk, kimine
Kanalında yaşlılar rap yapmayı öğretti. Oğlum öğretsene yazar, unutacaklar yaşlı dostlarım. Alzheimer sıkıntı. Neyi öğrettin abi sen?
yemek. Kimisi
Dostlarım unutacaklar zaten. Niye öğretmiş ki?
için eve dönmek ve sevmek torunları. Gitmek
Yok yani iyi güzel de unutacaklar zaten yani.
vermek temiz havada.
En güzel.
Ben videoyu bitiriyorum. Umarım 8 dakika olmuştur. Hiç bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Bay bay.